Film severlere merhaba. İzlemiş olduğum ve şimdi kısaca bahsedeceğim film, yönetmenliğini Quentin Tarantino'nun yapmış olduğu, başrollerinde Leonardo DiCaprio ve Brad Pitt'in olduğu dram komedi türü iki bin on dokuz yılı yapımı, orijinal adı Once Upon a Time in Hollywood, bizdeki adıyla Bir Zamanlar Hollywood'da. Dram ve komedi türündeki filmin oyuncu kadrosunda ayrıca Al Pacino, Kurt Russell, Luke Perry gibi isimler de yer alıyor. Bu filmi izledikten sonra on puan beş yıldız üzerinden kaç puan ve kaç yıldız verdiğimi videonun sonunda bulabilirsiniz. Filmin konusuna gelince, Rick Dalton bir televizyon dizisi aktörüdür. Ancak Rick film sektörüne adım atmak istemektedir. Onun dublörü olan Cliff Booth ise bu konuda ona katılmaktadır. Ancak ikilinin yaşlarının ilerlemesiyle birlikte Hollywood'daki şansları da azalmaktadır. Hollywood'un yeni gözdelerinden olan Sharon Tate ise Rick'in komşusudur. Hollywood'un ışıltılarla dolu akışı bir grup hippie'nin evlerine saldırmasıyla kesilecektir. Ben bu filmi izledikten sonra on üzerinden yedi puan ve beş yıldız üzerinden dört yıldız verdim. Tercihiniz bu film olursa şimdiden iyi seyirler dilerim.